Kulübedeki Yalınız, Muhammet Erdevir. Son yüzyılın en meşhur kulübesi ne bir avcı kulübesidir ne de bir madenci kulübesi. Güney Almanya'nın Kara Orman Dağları'nın yüksek kesimlerinde yer alan Todtnauberg köyündeki bir kulübedir dünyanın en meşhur kulübesi. Martin Heidegger'in Nazi yönetimini desteklediği gerekçesiyle üniversiteden ve entelektüel camiadan uzaklaştırılmasının akabinde ona sığınak olan bu kulübe, zamanla öğrencileri ve arkadaşlarının sık sık ziyaret ettiği bir yere dönüşmüştür. Onun şehirden bahsederken aşağısı ama kulübesinden bahsederken yukarısı demesi sadece kulübenin bulunduğu yükseklikle ilgili olmasa gerek. Bazı sığınaklar ve sığınmalar varlıklarının çok ötesinde derin bir anlam taşır çünkü. Bir kulübe yeri gelir felsefenin en özgün kafalarından birinin dünyanın yorgun gerçekliğinden kopup düşünme eyleminin diri ve capcanlı alanına nüfuz ettiği bir geçide dönüşür. Heidegger gibi parlak bir kafa bile Nazi ideolojisini temsil etmekle suçlanıp dışlanabilmiştir. İçine atıldığı derin yalnızlık, dışarıda bırakılmışlık, konforlu çalışmalarından uzaklaştırılmışlık ve taşrada bir taşralı gibi hareket etme mecburiyetiyle karşı karşıya kalması, onu kolaylıkla bir ayyaşa, bir bezgine, bir yorulmuş ve vazgeçmişe dönüştürebilirdi. Onun kaleminde boyutları genişleyen ve yeni anlam katmanları kazanan varlık ve zaman kavramları, düşünür ve yazarını içine çeken bir cehennem olabilirdi. Zira hem varoluş hem de zaman, insanın daima düşüneceği ama hiçbir zaman kendi konumunun koordinatlarını kesin olarak tayin edemeyeceği iki zemine karşılık gelmekte. Elinizde bir tomar anahtarla tekrar tekrar açmaya çalışacağımız bu kapının ardını gerçek manada görebilmemiz mümkün değil. Kulübede veya dışarıda, aşağıda veya yukarıda. Düşünmek bazen tehlikelidir. Sadece tutucu zihinler için değildir bu tehdit. Bizzat düşünen için de gerçek bir mesele olabilir düşünmek eylemi. Bir kere sadece zihinsel bir süreç değildir. Ne kadar kaçarsak kaçalım, dış dünyanın gerçeklerine göbekten bağlıdır düşünmenin her türlüsü.
İkincisi, insanların bagajlarında taşıya geldikleri yorgunluk, heyecan, acelecilik veya tembellik düşünmeyi etkiler. Üçüncüsü, düşünülen konu insanı dar sokaklara, çetrefilli açmazlara, yılgın düzlüklere veya ruhu parçalayan keskin kayalıklarıyla korkunç uçurumlara sürükleyebilir. Haliyle insan ritmik bir düşünme eylemi içindeyken başına neler gelebileceğini kolay kolay kestiremez. Gel gelelim tüm bu riskler insanı hiçbir şekilde düşünmek eyleminden geri koyamaz. Bazı kapıların varoluş sebebi hiç açılmamalarıdır aslında. Halbuki bir kapı her ne şart altında olursa olsun açılmak için vardır. Dışarıyla içeri arasındaki sınırı belirler belirlemesine ama bir kapının görevi temelde açılabilmesidir. En azından beklentilerimiz bu yöndedir. Çünkü hiç açılmayacaksa kapı takmak yerine duvar örebilirdik o aralığa mesela. Ama olmaz. Kapının oluşu açılmayı gerektirmesine rağmen bazı kapılar açılmamak üzere anlam kazanır varlık alanında. Heidegger'in kulübesinde dahi açılamayacak kapılar, o yukarıdaki konumlanışta bile kesin kes emin olunamayacak koordinatlar söz konusudur. Fakat bu oluşun kendisi anlamsal açıdan bulanık bir alana çeker bizi. Farz-ı muhal, belirleyeceğimiz varoluşsal ve zamansal konumlarımız gerçekliğin içine çekildikçe flulaşır. O flu alan içinde kendimizi seraplar, hayaller, karabasanlar içinde buluveririz. Bu noktada insan kendi icat ve inşa ettiği kapıyı açamayan bir acuzeye dönüşmüştür. Etrafını kuşatan kurallar bütününe karşı insanın içinde kabaran çaresiz isyan bir çığlık halinde boşlukta yankılanır ve sonunda kaybolur. Kubbede hoş bir seda değil, hayır. Kulübede tedirgin bir çığlıktır o ses. İlk nefes kadar cılız, son nefes kadar boğuk bir ses. Kulübelerin yolları geniş asfaltlar, çakıllı stabilizeler, işlek şoselerden oluşmaz. Kulübelere dar, dolambaçlı, kaygan, çalılar ve dikenlerle kaplı patikalardan varılır. Kulübeye varmak herkese nasip olmayacağı için yolun kendisi bilinmeyen zamanlarda bir imtihana dönüşmüştür. Masallarda sınanan prenslerden, şehzadelerden, aşıklardan farksızdır kulübenin yolcusu. Konfor alanının içinden çıkmadan zamansal ve mekansal anlamda kulübenin fethi mümkün değildir.
Okumanın, düşünmenin, yazmanın ve üretmenin de konforlarından sıyrılmak, bu velut gömleği yırtıp atmak gereklidir kulübenin varlığına nüfuz etmek için. Ateşlerle sınanmadan çelikleşmiş bir iradeye sahip olamazsınız. Böyle bir hazırcılık menkıbelerde bile ihsan edilmemiştir. Yerinde saymayı, patinaj yapmayı, dar patikaların kaygan zeminlerinde kayıp kayıp düşmeyi göze almadan kulübenin kapısına ulaşmak mümkün değildir. Zira yukarısı bir filozof beklemez. Yüklerinden arınmış, marifetlerinden sıyrılmış, özelliklerinin şatafatından kurtulmuş, yalın kılıç bir savaşçıdır beklediği. Yalnızca çıplak ayaklı bu yalınız şövalye, kulübeye vasıl olma hakkına sahiptir. Diğerleri dünyeviliğin sınırları içinde öğütülmeye, un ufak edilmeye mahkumdur. Kulübe, dilin varlığa büründüğü, zamanın dil ile söze kavuştuğu tahkim edilmiş bir kaledir. Heidegger, kulübesinde mi söyledi bilmiyorum ama dil varlığın evidir demişti. İnsanın sorgusuz sualsiz içine atıldığı dünya telaşı karşısında en büyük icadı her yöne uzanan bir yol olan dilidir. Dil ise ilk bakışta düştüğümüz yanılgının aksine sözcüklerden ibaret değildir. Kulübeden dışarı taşan ve kulübeye doğru kıvrılan bir anlam sarmalıdır aynı zamanda. Zemin, dil aracılığıyla anlamı kulübeden alır, dünyaya açar. Dünya dilin yüklendiği anlamla bir kulübenin 20 metrekarelik alanına sığar. Noktadan başlar, noktaya döner ve noktanın sınırlılığı içinde kaybolarak yeni bir boyuta açarız düşüncelerimizi. Yalın kılıç ve yalınız şövalyenin sığınağı düşüncenin muhkem kalesine evrilir böylece. Hikayenin sonunda, aslında başladığı yerde de varlık sayfalara fısıldar gerçeği. Zamanın parçalanmaz akışı üzerindeki bir noktada yaşar insanoğlu. Arada sırada içlerinden biri noktanın sınırlarını aşıp kulübenin kapısını aralamayı başarır. İnzivanın kanatları altında sözcüklere sığınan kişi işte bu cesur ve yalnız kişidir.